Akrep ve yükselen akrep. Sevgili akrep, geçen hafta dokuz Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşen dolunay haritanın dördüncü evini aydınlattı. Ev, aile, kökler veya yaşam düzeninle ilgili önemli farkındalıklar yaşamış olabilirsin. Belki bir düzen değişikliği, taşınma planı ya da aile ilişkilerinde netleşen bir konu seni yeni kararlar almaya yöneltti. Bu hafta ise bu farkındalıkların ardından uygulama zamanı. Merkür Aslan burcunda retrodan çıkıyor. onuncu evindeki bu hareket kariyerin, hedeflerin ve toplum önündeki duruşunla ilgili iletişimi netleştiriyor. Retro sürecinde ertelenen görüşmeler, yarım kalan planlar veya yanlış anlaşılmalar artık netlik kazanabilir. Hafta ortasında Ay Koç burcundayken günlük düzenin, iş ortamın ve sağlıkla ilgili konuların hareketlenebilir. Venüs-Jüpiter kavuşumunun şanslı etkisi hala devam ediyor. Özellikle uzak bağlantılar, eğitim veya hukuki konularla ilgili fırsatlar gündeme gelebilir. Ancak Mars'ın terazide Satürn ve Neptün'e karşıt açıları perde arkası konular veya içsel ikilemler konusunda sabır gerektirebilir. Mars'ın Plüton ve Uranüs'le kurduğu destekleyici uçurtma açı, aile, iletişim ve ilişkiler alanında dönüştürücü ve sürprizli gelişmeler getirebilir. Hafta sonuna doğru Ay Boğa'ya geçtiğinde ikili ilişkiler ve ortaklıklar gündemin merkezine oturabilir. Haftanın mesajı, gerçek güç, net karar ve sakin adımın birleşiminde saklıdır.